Görev oyunu, koş, keşfet, kazan. Okul bahçemizde bugün sıradan bir gün değil. Öğrencilerimiz hem düşünen hem de heyecanlanan bir yolculuğa çıkıyor. Her adım bir ipucu, her durak bir değer. Görevler ise öğrenmeyi eğlenceyle harmanlayan fırsatlar sunuyor. Takımlar bahçedeki görev noktalarına ilerlerken sadece bilgi yarışına girmiyorlar. Sabrı, paylaşmayı, işbirliğini ve sorumluluk duygusunu da birlikte taşıyorlar. Peygamber Efendimizin hayatından öğrendiğimiz gibi birlikte hareket etmek, birbirini desteklemek ve güzel ahlakla davranmak başarıya götüren yoldur. Bu vurgu her etkinlikte hissediliyor. İlk durakta çocuklar ipuçlarını takip edip birlikte akıl yürüterek karar veriyor. Sonraki duraklarda yardımseverlik, dürüstlük, merhamet ve sabır gibi değerleri hatırlatan etkinlikler var. Bir sözü eşleştirmek, davranışları tanımak veya küçük yardımlarla dayanışmayı göstermek gibi. Koşuşturmaca arttıkça heyecan büyüyor. Takımlar zamanı iyi kullanmaya çalışırken birbirlerine destek oluyorlar. Bu oyunda asıl amaç birincilik değil, değerlerle hareket etmek, doğruyu bulmak ve birlikte başarmak. Her ipucu çözüldüğünde yüzlerde tebessüm beliriyor. Çocuklar öğrendiklerini sadece zihinsel değil, duygusal olarak da benimsiyor. Son noktaya geldiklerinde anlıyorlar ki, gerçek ödül, paylaşmanın, yardımlaşmanın ve güzel ahlakın verdiği huzur. Bugün okul bahçesinde eğitimle eğlence, bilgiyle değer birleşti. Bu görev oyunu çocuklarımızın hem zihnine hem kalbine dokunan bir yolculuk olarak hafızalarda kalacak.